Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan muhteşem bir video ile, muhteşem bir paylaşımla yine sizlerle beraber. Güzeller güzel oyuncumuzun hiçbir yerde görmediğiniz en özel görüntülerini, en güzel karelerini bir araya toplayıp sizler için yepyeni bir video hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.